Korktu oğlum herif.
Ya enteresan bir kadın yani hani.
Korktu değil mi?
Yani bu Osman Kanat mevzusu benim canım çok sıkıyor abi. Bir şekilde.
Ne abi bombayı sokmuşsun.
Korktuğu için.
Hayır kardeş. Yani komutan öyle kadını alıp kayaların arkasına götürünce tövbe tövbe. Benim de aklıma ilk o ihtimal geldi ha.
Yalnız var ya, kadının giderkenki yüz hali başka, dönerkenki yüz hali bambaşkaydı ha. Çok korkmuştu beyler.
Korkar tabii abi. Sen olsan korkmaz mısın ya? Kabus gibi lan.
Ya dayıoğlu size de öyle geldim bilmiyorum ama yani bu adam. Şu barut yüzbaşı hani böyle birazcık şey gibi yani. Böyle bir şey. Ne bakıyorsun işte şey gibi.
Psikopat.
Ha.
Oha oğlum ya. Muhabbeti aldınız bambaşka bir yere taşıdınız ya. Döndürün abi şuradan muhabbeti.
Ya oğlum bak iş başka yere gidiyor. Değiştir ya.
Ya ben iyi manada söyledim ya. Allah Allah. Hemen her bir şeye bir şey yani.
O lafın iyi niyeti olmaz Ercü.
Abi hakikaten konuyu değiştirin. Başka bir şey konuşun ya.
Gerçi işe yaramış. Baksana kadın konuştu yani.
Ya kardeşim onun yediği haltı toplasan var ya buradan köye kadar yol olur. Çeksin kardeşim cezasını. Benim umurumda değil karı ya. Hiç pişman değilim. Ne yaparsa yapsın.
Ya diyorum ki yani böyle acaba çok mu şey ediyoruz ya?
Ya beyler size bir şey diyeyim mi? Siz var ya hepiniz apaçisiniz ha. Ama biriniz değil yani. Hepiniz apaçisiniz ya. Dünyadan haberiniz yok ya sizin ya.
Komutan postası da konuştu. Hadi bakalım.
Öyle ama çavuşum. Dünyadan haberiniz yok. İlim, bilim, irfan, enformatik şeyler, adab-ı muşeret. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ne kadar cahilsiniz ya.
Bizi aydınlatsana Fatih Allah aşkına ya.
Aydınlatayım canım, aydınlatayım. Şimdi biz komutanımla orada bir teknik yaptık. Bu bir sorgu tekniğidir kardeşim. İyi polis, kötü polisi yaptık o karıya biz. Anlatabiliyor muyum yani? Yani futbolda nasıl teknikler var? dört dört iki olsun, ön libero iki adam koy, sağdan kanatlardan, işte beklerden adam...
Ya ne konuşuyorsun Fatih? Ben anlat oğlum olayı anlat, sadede gel ya.
Sadede geleceğim, iyi anlayın diye ayrıntılı anlatıyorum size, iyilik yaramıyor. Anlamıyorsunuz çünkü. Bak kardeşim diyorum ki biz orada bir teknik yaptık diyorum. Bu bir sorgu tekniği, iyi polis, kötü polis yani. Ama siz amele olduğunuz için, apaçi olduğunuz için, aklınız fikriniz başka yerlere gittiği için ben ne anlatayım ki size ya?
Biz bunu komutanımla hep yaparız yani. Bu bir senaryo gereği hep oynarız biz bu senaryoyu yani. Neye yanıyorum biliyor musun? Aslında neye yanıyorum? İçim neye gidiyor? Kendi timim, kendi timim beni aşağı çekmeye çalışıyor ya. Ben ona yanıyorum ya. Ya hayret bir şey ya. Yani tamam şimdi aramızda bir seviye farkı var. Ben yukarıdayım, siz biraz daha aşağıdasınız. Tamam, okey, kabul. Ama kardeşim sizin bana böyle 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 omuz vermeniz gerekirken paçalarımdan beni böyle aşağı çekmeye çalışıyorsunuz ya. Be be! Eh be yazıklar olsun be. Müsaade ederseniz şu an gazetemi okumak istiyorum. Lütfen ses yapmayın tamam mı? Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Lütfen sessiz olun şu gazetemi okuyayım tamam mı?
Güzel. Fatih konuştu. Dilleriniz de herhalde bir taraflarınıza kaçtı.
Kaçtı çavuşum.
İyi, başlayalım mı?
Geç bile kaldık bence.
Bence tam zamanı.
Neyin zamanı ne oluyor?
Posta kutusu yamultma işi değil mi çavuşum?
Evet, hadi başlayalım.
Abi bak bak böyle bu, bu yok böyle yok. Bu yok bak. Senin Oğlum seviyesizsiniz oğlum. Vurmayın oğlum.